BÜYÜKŞEHİR BANDIRMA'YI eski ihtişamına kavuşturacak. Balıkesir BÜYÜKŞEHİR Belediyesi Bandırma'nın en önemli ihtiyaçlarından biri olan ileri biyolojik Bandırma Atık Su Arıtma Tesisi yapımının yüzde kırk dördünü tamamladı. Hızla devam eden çalışmaların sonunda Bandırma Körfezi eski ihtişamına kavuşacak. Balıkesir BÜYÜKŞEHİR Belediyesi iştiraklerinden BASKİ Genel Müdürlüğü, yıllardır derin deşarj yöntemiyle evsel ve kanalizasyon atıklarının bırakıldığı, kirliliğin toplum sağlığını tehdit edecek boyutlara ulaştığı Bandırma Körfezi'nde entegre su projesinin yapımına devam ediyor. BÜYÜKŞEHİR Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın göreve gelir gelmez projelerini hatırlatarak başlattığı çalışmalar kapsamında üç bin beş yüz metre terfi ve deşarj hattı ile yirmi dört bin beş yüz otuz üç metreküp gün ve yüz yetmiş üç bin kişi kapasiteli ileri biyolojik arıtım projesine sahip atık su arıtma tesisi yapımının yüzde kırk dördü tamamlandı.